43. Ders. Sayılar 1. Bismillahirrahmanirrahim. Müzekker sayılar 1 ile 10 arası. Vahid, İsnan, Selase, Erba'a, Hamse, Sitte, Seb'a, Semaniye, Tis'a, Aşara. Burada sayılar tek başlarına bulundukları için sonları tenvinlidir. Bir tamlama oluşturmamışlardır. Tamlama oluşturdukları zaman tenvin kalkar. 5 elma. Sayılar ile sayılan şeyler arasında bir tamlama kurulur. Kurallar sayının hangi aralıkta olduğuna bağlı olarak değişir. Sayılar 4 başlık altında incelenir. Müfred sayılar 1-10 arası, mürekkep sayılar 11-19 arası, ukut 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90. Atıflı sayılar, iki sayı arasına vav getirilerek söylenen sayılar. Bu bölümde müfred sayıları inceleyeceğiz. Müfred sayıların da müzekker kelimeler ile kullanılanlarını göreceğiz. Sayılan şeyin cinsiyetini bulmak için tekil haline bakmak gerekir. Müfred sayıları ikiye ayırabiliriz. 1, 2, 3, 10. Sıfat tamlaması. Belirsiz isim tamlaması. 1, 2 sayıları sıfat tamlaması şeklinde kullanılır. Sıfat tamlamasında iki kelime arasında uyum vardır. Sayılan müzekker ise sayı da müzekker olur. Sayı sayılandan sonra gelir. Sayı sayılanın sıfatı durumundadır. Kitabun vahid. Bir kitap. Kitabanisnani.
İki kitap. Aslında bu sayılar olmadan da kelimelerin sayısı anlaşılmaktadır. Sayıyı söylemeye gerek yoktur. Sayılar burada sadece adet vurgusu yaparlar. Kitabun, bir kitap. Kitabun vahidun, bir kitap. Kitabani, iki kitap. Kitaban isnani, iki kitap. Hadara talibun vahid. Ra'aytu taliben vahiden. Sellemtu ala talibin vahid. Hadara taliban isnani. Ra'aytu talibeyni isneyni. İki, isnani kelimesi mansup ve mecrur durumda isneyni olur. Sellemtu ala talibeyni isneyni. Ketebel bahisu kitaben vahiden. Feşile talibun vahidun fil imtihan. Fehime şerha taliban isnani fakat. 1 ve 2 anlamını içeren sayılan kelimeler nekra da olabilirler, marife de olabilirler. Et-talibanil isnani fil fasl. Sayılan şeyin kaç adet olduğunu anlamak için kem sorusunu sorarız. Kem sorusundan sonra gelen kelime müfrettir, nekradır, mansuptur. Kem taliben. Kem taliben haraca minel fasl? Haraca talibun vahidun minel fasl. Şimdi 3 ile 10 arası sayıları göreceğiz. Burada kurallar tamamen değişecek. Sayı ile sayılan yer değiştirecek. Sayılan kelime çoğul olarak gelecek. Belirsiz isim tamlaması kuralları uygulanacak. 3 ile 10 arasındaki sayılar belirsiz isim tamlaması şeklinde kullanılır. Selasetu kütüp.
Üç kitap. Kitap kelimesinin tekili müzekkerdir. Sayımız müennes gelmiştir. Müzekker isme müennes sayı. Yani sayı ile sayılanın cinsiyeti birbirine zıt olur. Kitabun vahid. Sayı sonda, cinsiyet uyumu var, sıfat tamlaması. Selasetu kütübin, sayı başta, sayılan çoğul, cinsiyet uyumu ters, belirsiz isim tamlaması. Selasetu kütübin. Erbe'atu kütüb. Hamsetu kütüb. Sittetu kütüb. Seb'atu kütüb. Semaniyetu kütüb. Tis'atu kütüb. Aşeratu kütüb. Aşağıdaki cümlelerde sayılan ismin soruda tekil, cevapta çoğul olduklarına dikkat edelim. Kem amilen fil meydan? Fil meydani selasetu ummal. Kem rakiben fil hafile? Fil hafileti semaniyetu rükkab. Kem raculen tahte şecereti? Tahte şecereti seb'atu rical. Sayı ve sayılandan oluşan terkibin irabı sayı üzerinde görülür. Sayılan hep mecrur durumdadır. Terkip fail veya müpteda ise yani merfu ise ref alameti sayı üzerindedir. Selasetu tullab. Yezhebu selasetu tullabin ilel mescid. Dahalel ka'ate tis'atu eşhas. Terkip mef'ul ise yani mansup ise nasb alameti sayı üzerindedir. Aşerete suhun. Vada'atil ummu fevkat tavileti aşerete suhun. Keseret tıflu seb'ate aklam.
Terkip tamlama durumunda ise yani mecrur ise cer alameti sayı üzerindedir. Ala erbaati evlad. Gadibel müdiru ala erbaati evlad. 3 ile 10 arası sayılarda sayılan şey kavim gibi çoğul bir isim olursa min takısı ile kullanılır. Erbaun minel kavm. Selasun minel ganem. 3 ile 9 arasındaki belli olmayan miktar bid'un birkaç kelimesiyle ifade edilir. Bid'un kelimesi sayılanın aksi cinsinde olur. Bid'atu rical. Bid'u sinin. Ehadun kelimesi çoğul halinde bulunan ismin bir tekini ayırarak gösterir. Ya çoğul halindeki bir isimle tamlama yapar yahut min edatı ile gelir. Ehadur rical, adamların biri, bir adam. Ehadun miner rical, adamlardan biri, bir adam. İhden nisa, kadınların biri, bir kadın. İhda minen nisa, kadınlardan biri, bir kadın. El-Vahidu ve El-Ehadu Allah'ın adıdır. Başına el takısı gelmiştir. Tekrar etmeyen, eşi, dengi, benzeri olmayan bir manasına gelir. Estaizu billah. Ve ilahukum ilahun vahid. Ve ilahukum ilahun vahid. La tettehizu ilaheyn isneyn. La tettehizu ilaheyn isneyn. Fehuz erba'aten minet-tayr. Fehuz erba'aten minet-tayr. Ellezî halakas semâvâti vel arda ve mâ beynehumâ fî sitteti eyyâm.
Ellezî halaka es-semâvâti vel arda ve mâ beynehumâ fî sitteti eyyâm. Leha seb'atu ebvâb. Leha seb'atu ebvâb. Semaniyete ezvac. Ve kâne fil medineti tis'atu rahtin. Ve kâne fil medineti tis'atu raht. Fekeffâretuhu it'amu aşarete mesâkîn. Fekeffâretuhu it'amu aşareti mesâkîn.